Baba ve oğul, kendini hırsına kaptırarak, armatörün kulağına arkadaşıyla ilgili bir takım kötü varsayımlar fısıldamaya çalışan Danglars'ı bir kenara bırakalım. Canebiyeri boydan boya geçtikten sonra Noay sokağına sapan, Meilhan yolunun sol yanındaki küçük bir eve giren, karanlık bir merdivenden hızla dördüncü kata çıkan, bir eliyle trabzana tutunurken öbür eliyle de kalbinin atışlarını bastırmaya çalışan, küçük bir odayı sonuna dek gösteren biraz aralık kalmış bir kapının önünde duran Dantes'in peşinden gidelim. Burası Baba Dantes'in oturduğu odaydı. Firavun'un geliş haberi, bir sandalyenin üstüne çıkmış, penceresinin kafesi boyunca yukarı tırmanan filbaharlara karışmış birkaç Latin çiçeğine, titreyen eliyle çit yapmaya çalışan ihtiyar adama henüz ulaşmamıştı. Birden iki kolun beline dolandığını hissetti ve iyi tanıdığı bir ses arkasından haykırdı. Babacığım, canım babacığım. Yaşlı adam bir çığlık attı ve arkasına döndü. Oğlunu görünce, tir tir titreyerek ve rengi solarak kendini onun kollarına bıraktı. Neyiniz var baba, diye haykırdı genç adam kaygıyla, hasta mısınız yoksa? Hayır, hayır, sevgili Edmond'um, oğlum, yavrum, hayır, ama seni beklemiyordum, sevinç bu. Seni birden habersizce yeniden görmenin verdiği heyecan. Ah, tanrım, sanırım öleceğim. Haydi, kendinize gelin artık baba. Benim, ben, sevinçten zarar gelmez, denir hep, işte bunun için hiç habersiz girdim içeri. Haydi bakalım, şimdiki gibi şaşkın gözlerle bakacağınıza, gülün. Bana, geri geldim ve mutlu olacağız. Ah, çok iyi oğlum, dedi ihtiyar, ama nasıl mutlu olacağız? Bir daha beni bırakıp gitmeyecek misin? Haydi bana mutluluğunu anlat. Tanrım, bir ailenin yasından çıkmış bir mutluluktan sevinç duyduğum için beni bağışla, dedi genç adam. Ama Tanrı biliyor ki bu mutluluğu ben istemedim, kendisi geldi ve benim buna üzülecek gücüm yok. Yiğit Kaptan Leclerc öldü babacığım ve Monsieur Morel'in yardımıyla, onun yerini belki de ben alacağım. Anlıyor musunuz babacığım? yirmi yaşında kaptan, yüz louis, altı aylık ve kârdan da pay. Bu, benim gibi fakir bir denizcinin gerçekten umut edebileceğinden fazla bir şey değil mi? Evet, oğlum, evet, gerçekten de öyle, dedi yaşlı adam, bu çok iyi bir şey. Kazanacağım ilk para sayesinde, Latin çiçeklerinizi, filbaharlarınızı ve hanımelilerinizi ekmek için bahçeli, küçük bir eviniz olsun istiyorum. Ama neyiniz var baba, fenalaşıyor gibisiniz. Sabır, sabır, şimdi geçer. Ve gücünü yitiren yaşlı adam geriye devrildi. Haydi, haydi, dedi genç adam, bir kadeh şarap, babacığım, bu sizi canlandırır, şarabınızı nereye koyuyorsunuz? Hayır, sağ ol, arama, ihtiyacım yok, dedi yaşlı adam, oğlunu tutmaya çalışarak. Var, baba, var, bana yerini söyleyin. Ve iki üç dolabı açtı. Boşuna, dedi yaşlı adam, şarap kalmadı. Şarap kalmadı da ne demek? Diye sordu bu kez Dantes, sarararak ve bir babasının çukur ve solgun yanaklarına, bir boş dolaplara bakarak, şarap kalmadı da ne demek?
Paranız mı? Yoktu babacığım. Artık sen de burada olduğuna göre hiçbir şeyim eksik değil, dedi yaşlı adam. Oysa, diye kekeledi Dantes alnından aşağı inen terini silerek, oysa üç ay önce yola çıkarken size iki yüz frank bırakmıştım. Evet, evet Edmond, doğru, ama giderken komşumuz Caderousse'a olan küçük bir borcunu unutmuşsun, eğer senin yerine bu borcu ödemezsem Monsieur Morel'e gidip isteyeceğini söyleyerek bana bunu anımsattı. O zaman, anlıyorsun ya, sana bir zararı olur korkusuyla. Ne oldu? Ne mi oldu? Ben ödedim. Ama, diye haykırdı Dantes, Caderousse'a olan borcum yüz kırk franktı. Evet, diye mırıldandı yaşlı adam. Bu parayı size bıraktığım iki yüz frankın içinden ödediniz öyle mi? Yaşlı adam başıyla onayladı. Öyle ki üç ay altmış frankla geçindiniz, diye fısıldadı genç adam. Biliyorsun bana çok az şey gerekiyor, dedi yaşlı adam. Ah, tanrım, tanrım, beni bağışla, diye haykırdı Edmond, kendini zavallı adamın ayaklarına atarak. Ne yapıyorsun öyle? Ah, kalbimi parçaladınız. Haydi canım, işte buradasın, dedi yaşlı adam gülümseyerek. Artık her şey unutuldu, çünkü her şey yolunda. Evet, işte buradayım, dedi genç adam, güzel bir gelecek ve biraz parayla işte buradayım. Haydi, baba, dedi, alın, alın ve hemen bir şeyler aldırın. Ve içinde bir düzine kadar altın para, beş altı tane beş franklık ve bozuk para bulunan ceplerini masanın üstüne boşalttı. Yaşlı Dantes'in yüzü ışıldadı. Bu kimin? Dedi. Benim tabii, sizin, bizim. A L M, yiyecek içecek alın, mutlu olun, yarın başkaları da olacak. Yavaş yavaş, dedi yaşlı adam gülümseyerek, izninle, verdiğin parayı ölçülü harcayacağım. Benim bir seferde çok fazla şey satın aldığımı görürlerse bunları almak için senin dönüşünü beklemek zorunda kaldığımı sanırlar. İstediğiniz gibi yapın, ama her şeyden önce bir hizmetçi tutun baba, artık yalnız kalmanızı istemiyorum. Geminin ambarında küçük bir sandıkta çok iyi tütünüm ve kaçak kahvem var, yarın bunlar sizin olacak. Ama hiç, işte biri geliyor. Bu, gelişini öğrenip sana hoş geldin demek için buraya gelen Caderousse'tur. İşte özü sözü birbirini tutmayan biri daha, diye mırıldandı Edmond, ama hiç önemi yok, ne de olsa bir zamanlar bize yardım olmuş bir komşu, hoş gelmiş. Gerçekten de Edmond alçak sesle cümlesini tamamladığı anda sahanlığa açılan kapıda Caderousse'un siyah ve sakallı kafası belirdi. yirmi beş yirmi altı yaşlarında bir adamdı. Terziydi, elinde bir kumaş parçası tutuyordu. Bundan, bir cekete devrik yaka yapmaya çalışıyordu. Eh, artık geri döndün ha, Edmond, dedi çok belirgin bir Marsilya aksan ve ağzında fil dişi gibi beyaz dişlerini gösteren geniş bir gülümsemeyle. Gördüğünüz gibi geldim komşu Caderousse ve hangi konuda olursa olsun size yardımcı olmaya hazırım, diye yanıt verdi Dantes. Bu hizmet sunmanın arkasında saklı soğukluğu belli etmemeye çalışarak. Sağ olun, sağ ol, çok şükür hiçbir şeye ihtiyacım yok, hatta kimi zaman başkalarının bana ihtiyacı oluyor. Dantes bir hareket yaptı. Bunu senin için söylemiyorum oğlum, sana ödünç para verdim, sen de onu bana geri ödedin. İyi komşular arasında olur böyle şeyler, ödeştik. Borcumuz olanlarla hiçbir zaman ödeşemeyiz, çünkü onlara para olarak hiç borcumuz kalmasa bile minnet borcumuz vardır. Bunlardan söz etmenin ne yararı var ki? Geçmiş geçmiştir. Senin mutlu dönüşünden söz edelim oğlum. Kahverengi kumaş almak için, öylesine, limana gitmiştim, orada dostum Danglars'a rastladım. Sen Marsilya'da ha, dedim. Evet, öyle, diye yanıt verdi bana. Senin Sımma'da olduğunu sanıyordum. Oradaydım, ama döndüm. Ya Edmond, ufaklık, o nerede? Kesinlikle babasının evindedir, diye yanıt verdi Danglars. Bu yüzden ben de geldim, diye sürdürdü Caderousse, bir dostumun elini sıkma zevkı için geldim. Bu iyi Caderousse bizi ne kadar da seviyor, dedi yaşlı adam. Sizi elbette seviyorum ve dahası değer veriyorum, dürüst insanlar o kadar az ki. Ama sen, zengin olmuş gibisin evlat, diye sürdürdü terzi Dantes'in masanın üstüne bıraktığı bir avuç altın ve gümüş paralara gizlice bir göz atarak. Genç adam komşusunun siyah gözleri mışıldatan açgözlülük parıltısını fark etti. Ah, tanrım, dedi pek umursamadan, bu para hiç de benim değil, babama yokluğum sırasında bazı eksikleri olmasından korktuğumu söylüyordum, o da beni rahatlatmak için para kesesini masanın üstüne boşalttı. Haydi baba, diye sürdürdü Dantes, bu parayı kumbaranıza doldurun, meğer ki komşumuz Caderousse'un bunlara ihtiyacı olmasın, eğer varsa bu para hemen emrindedir. Hayır, ihtiyacım yok oğlum, dedi Caderousse, hiçbir şeye ihtiyacım yok, Tanrı'ya şükür. Devlet insanlarım besliyor. Paranı koy bir kenara, koy, paranın hiçbir zaman fazlası olmaz, yine de bana vermek istediğini almış gibi oldum. Seve seve verecektim, dedi Dantes. Bundan hiç kuşkum yok. Pekala, Monsieur Morel ile aran iyiymiş, seni pek seviyormuş. Monsieur Morel bana karşı her zaman çok iyi davranmıştır, dedi Dantes. Ne olursa olsun yemek davetim geri çevirmekle iyi etmemişsin. Nasıl, yemek teklifim geri mi çevirdin? Diye atıldı yaşlı Dantes, seni akşam yemeğine mi davet etmişti? Evet, baba, diye yanıtladı Edmond, kendisiyle ilgili bu aşırı onurlandırılmanın babasında yarattığı şaşkınlığa gülümseyerek. Peki neden geri çevirdin oğlum? Diye sordu ihtiyar. Sizin yanınıza daha çabuk gelebilmek için babacığım, diye yanıtladı genç adam, sizi görmek için acele ediyordum. Bu onun, o iyi Monsieur Morel'in canım sıkacaktır, diye araya girdi Caderousse, eğer bir İnsan kaptan olmak istiyorsa armatörünün canını sıkmamalıdır. Geri çevirmemin nedenini ona açıkladım, dedi Dantes, ve o da bunu anladı sanırım. Ah, doğrusu, kaptan olmak için patronlarını biraz pohpohlamak gerekir. Bunu yapmadan kaptan olmayı umuyorum, dedi Dantes. Daha iyi, daha iyi. Bu tüm eski dostları memnun edecek ve Saint Nicholas Kalesi'nin arkasında buna hiç de üzülmeyecek birini tanıyorum. Mercedes mi, diye sordu ihtiyar. Evet, babacığım, diye yanıt verdi Dantes. Şimdi sizi gördüğüme, artık çok iyi olduğunuzu ve size gerekli her şeye sahip olduğunuzu bildiğime göre sizden Katalanlara bir ziyaret yapmak için gitmeme izin vermenizi rica ediyorum. Git, oğlum, dedi yaşlı Dantes. Tanrı beni oğlumla nasıl sevindirdiyse seni de karınla öyle sevindirsin. Karısı mı, dedi Caderousse, ne diyorsunuz Dantes baba? Henüz karısı değil, bildiğim kadarıyla, değil, ama tüm olasılıklar gösteriyor ki yakında karım olacak, diye yanıt verdi Edmond. Önemi yok, önemi yok, dedi Caderousse, acele etmekle iyi yaptın oğlum. Neden? Çünkü Mercedes güzel bir kız ve güzel kızların peşinde aşıklar eksik olmaz, özellikle bu kız. Peşinde düzinelerle aşığı var. Doğru mu? Diye sordu Edmond, içinde hafif kaygılı bir hava sezilen bir gülümsemeyle. Ah, evet, diye yanıtladı Caderousse, hatta çok iyi kısmetler, ama biliyorsun, kaptan olacaksın. Seni gen çevirmek istemeyeceklerdir. Bu sözler şu anlama mı geliyor, diye sordu Dantes, kaygısını zor saklayan bir gülümsemeyle, eğer kaptan olmasaydım. İyi, iyi, dedi Caderousse. Haydi, haydi, dedi genç adam, genel olarak kadınlar hakkında, özel olarak Mercedes hakkında sizden daha olumlu düşünüyorum ve ister kaptan olayım ister olmayayım onun bana sadık kalacağına inanıyorum. Bu daha iyi, daha iyi, dedi Caderousse, evlenirken insanın güven duyması her zaman iyi bir şeydir, ama neyse, inan bana oğlum, gelişini bildirmek ve umutlarını ona açmak için hiç zaman yitirmeden git. Gidiyorum, dedi Edmond. Babasına sarıldı, Caderousse'u selamladı ve çıktı. Caderousse biraz daha kaldı, sonra yaşlı Dantes'ten izin isteyerek o da çıktı ve Senaç sokağının köşesinde kendisini bekleyen Danglars'ın yanına gitti. Söyle, onu gördün mü? Diye sordu Danglars. Onun yanından geliyorum, dedi Caderousse. Sana kaptan olma umudundan söz etti mi? Şimdiden kaptan olmuş gibi konuşuyor. Biraz sabır, dedi Danglars. Bana öyle geliyor ki biraz fazla aceleci davranıyor. Öyle mi, dersin? Bu iş ona Monsieur Morrel tarafından söz verilmiş gibi görünüyor. Bu yüzden mi bu kadar neşeli? Bir de saygısız, sanki çok önemli bir kişiymiş gibi bana yardım önerilerinde bulundu, bir bankacıymış gibi bana ödünç para vermeyi önerdi. Ve siz de geri çevirdiniz değil mi? Elbette, harcadığı ilk paralan onun eline veren ben olduğum için kabul edebilecek olsam da. Ama şimdi artık Monsieur Dantes kimseye ihtiyaç duymayacak, çünkü yakında kaptan olacak.
Dur bakalım, dedi Danglars, henüz olmadı. İnanın, o kaptan olmasa daha iyi olur, dedi Caderousse, yoksa ona bir şey söylemenin yolu kalmayacak. Eğer biz istersek, dedi Danglars, olduğu yerde kalır, belki de olduğundan daha aşağılara iner. Ne diyorsun? Hiçbir şey, kendi kendime konuşuyorum. Hala güzel Katalan'a aşık mı? Deli gibi aşık. Onun yanına gitti, ama ya ben büyük bir yanılgı içindeyim ya da orada tatsız şeyler olacak. Ne demek istiyorsun? Bu neye yarar? Bu senin sandığından daha önemli. Sen Dantes'i sevmiyorsun değil mi? Kendini bir şey sananları sevmem. İyi o zaman, Katalan kız hakkında ne bildiğini bana söyle. Çok olumlu şeyler bilmiyorum, sadece sana da söylediğim gibi gelecekteki kaptanımızın Via Infirmeries yolu yakınlarında tatsızlıklarla karşılaşacağını bana düşündüren bir takım şeyler gördüm. Ne gördün? Haydi söyle. Pekala, Mercedes her kente indiğinde yanında iriyan, siyah gözlü, kırmızı tenli, çok esmer, çok güçlü bir Katalan oluyor ve ona kuzenim diyor. Ah, gerçekten mi? Bu kuzenin ona kur yaptığını mı düşünüyorsun? Öyle sanıyorum, hay Allah, yirmi bir yaşında iri bir çocuk on yedi yaşında güzel bir kıza ne yapar? Dantes'in Katalanlara gittiğini mi söylemiştin? Ben orada iken gitti. Biz de aynı yöne gidersek rezervde dururuz ve La Malga'da bir kadeh şarap içerken haberleri bekleriz. Haberleri bize kim verecek? Yolunun üstünde olacağız ve olup biteni Dantes'in yüzünden anlayacağız. Haydi, dedi Caderousse, ama sen ödeyeceksin değil mi? Elbette, diye yanıtladı Danglars. Her ikisi de hızlı adımlarla sözünü ettikleri yerin yolunu tuttular. Oraya gelince bir şişe ve iki kadeh getirttiler. Pamfile Baba on dakika önce Dantes'in geçtiğini görmüştü. Dantes'in Katalanlarda olduğundan emin olunca, dallarında cıvıl cıvıl öterek, ilkbaharın güzel ilk günlerinden birini haber veren bir kuş sürüsünün bulunduğu çınar ve firavun ağaçlarının yeşil yaprakları altına oturdular.